Bugün çiftçilerimize de müjdelerimiz var. Bilindiği gibi Ramazan ayı boyunca yüz seksen bin ton patates ve kuru soğanı üreticiden alarak ihtiyaç sahibi ailelere dağıttık. Ayrıca üreticilerimizin elinde bulunan çeltiğin on beş bin tonunu da fiyatı yeniden belirleyerek Toprak Mahsulleri Ofisi stoklarına dahil ettik. Bu yıl dünyada ve ülkemizin bazı bölgelerinde yaşanan kuraklık sebebiyle bazı ürünlerin rekoltelerinde nispeten azalma olacağı anlaşılmaktadır. Mevcut stoklarımız ve yeni mahsul ile birlikte hububat ve bakliyatta ülkemizin kendi ihtiyacını karşılama konusunda herhangi bir sıkıntısı olmayacaktır. Kuraklıktan zarar gördüğü belirlenen çiftçilerimizin Ziraat Bankası'na veya Tarım Kredi Kooperatiflerine olan borçları da ertelenecektir. Üretim maliyetleriyle iç ve dış piyasalardaki gelişmeleri de dikkate alarak belirlediğimiz iki bin yirmi bir yılı alım fiyatları ise şu şekildedir. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin geçen yıl ton başına bin altı yüz elli lira olan sert ekmeklik buğday alım fiyatını iki bin iki yüz elli liraya, geçen yıl ton başına bin iki yüz yetmiş beş lira olan arpa alım fiyatını da bin yedi yüz elli liraya yükseltiyoruz. Bakliyat alım fiyatlarımız ise ton başına kırmızı mercimekte beş bin lira, yeşil mercimekte dört bin yüz elli lira, nohutta ise dört bin elli lira olarak belirlenmiştir. Ayrıca ortalama verimler dikkate alınarak ton başına hububatta iki yüz yetmiş beş lirayı, bakliyatta ise dokuz yüz on lirayı bulan prim ve destekler verilerek üreticilerimizin giderlerine katkı sağlanacaktır. Açıkladığımız alım fiyatları diğer kamu kurumları için de referans fiyat olarak farklı fiyatlandırma yapılmayacak, aynı şekilde kabul edilecektir. Şimdi de çay üreticilerimiz için alım fiyatını açıklıyorum. Geçen yıl yaş çay alım fiyatı kilo başına üç virgül yirmi yedi lira, destekleme ile birlikte üç virgül dört lira olarak belirlenmişti.
Bu fiyat üzerinden yedi yüz elli iki milyon tonun üzerinde çay alımı yaparak destekleme ile birlikte toplamda iki milyar yedi yüz altmış milyon lira ödeme gerçekleştirdik. Bu yıl için yaş çay alım fiyatı kilo başına üç virgül seksen yedi liraya, destekleme ile birlikte dört liraya yükseltilmiştir. Çiftçilerimizden tek isteğimiz bir karış toprağı dahi boş bırakmadan ekmeleri, biçmeleri, üretmeleridir. Destek bizden, gayret çiftçimizden, bereket Allah'tandır. Yeni hasat döneminin ülkemize, milletimize ve özellikle çiftçilerimize hayırlı, bereketli olmasını diliyorum.